Selam millet, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyidir. Bu videoda sizlere Instagram'ın bilinmeyen 10 özelliğinden bahsedeceğim veya gizli <laughs> özelliğinden bahsedeceğim. Bu arada yorumlarda bazılarınız bana sövebilir bu özellikleri zaten biliyoruz diye. Fakat olabildiğince çok bilinmeyen özellikleri bulmaya çalıştım. Tabii ki biliyor olabilirsiniz ama Instagram'ı çok kullanmayan birisi veya çok kullanabilirsiniz. Bu tamamen değişir. Bilmiyor olabilme olasılığı çok yüksek ve bayağı bir uğraştım arkadaşlar. 10 tane bilinmeyen özellik bulmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada da arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlar daha geçen baktığımda çok canımı sıkan bir oran oluştu. %80 civarı abone olmadan izliyormuş. Bu genelde %50'ye %50 olur fakat bende niyeyse %80 olmuş. Lütfen aşağıları kurcalayıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve bu tür bilgi videoları istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Veya istek videonuz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hadi çok bekletmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk bilinmeyen özelliğimiz arka plan silme. Bunu TikTok'ta veya Instagram'da genellikle görüyorsunuzdur, hikayelerde özellikle. Bunu yapmak için arkadaşlar ilk başta şuradaki artı butonuna tıklıyoruz. Sonrasında burada hikayeyi seçebiliyorsunuz. Reels'i de seçebilirsiniz, çok bir fark etmez. Hikayeye basıyorum ben şu anda. Sonrasında ise buradan kameraya basıyoruz. Burada istiyorsanız kamerayı kendinize çevirebilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar yapacağımız tek şey arka plan kaldırma efektini bulma. Bunun için de arkadaşlar en sağa doğru çekiyoruz. Burada efektlere göz atın var. Buna basıyoruz. Arama kısmına da arkadaşlar back badge yazdığınızda zaten çıkıyor olması lazım. Gördüğünüz gibi şu sağ üstte Reveal Background diye bir şey çıktı. Onun üstüne bir kere basıyorsunuz arkadaşlar. Normalde şurada kaydet diye bir şey çıkar. Buna kaydete bastığınızda efektlerinizin kaydedilmiş olur ve solda, yani hikaye ekranının hemen solunda belirtecektir. Ben şimdi kaydettim ve şimdi deneye de basabilirsiniz istiyorsanız. Şu anda gördüğünüz gibi yeşil ekran geldi. Buraya medya ekleyebiliyorsunuz. Yani arkanızı değiştirebiliyorsunuz. Buradan daha demin çektiğim bir resim vardı, onu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi şu anda arka planım bu oldu ve tek tıkla da değiştirebiliyorsunuz arka planınızı. Ve yapay zekaya göre bence güzel siliyor. Böyle basılı tutup da arkadaşlar videonuzu çekebiliyorsunuz. Şu anda yaptığım gibi. Ve bıraktığınızda da gördüğünüz gibi arka planım bu şekilde olacaktır. Şimdi ben bunu sileyim arkadaşlar. İlk özelliğimiz buydu. Şimdi geçelim ikinci özelliğimize. Arkadaşlar ikinci özelliğimiz gerçekten mükemmel denebilecek bir özellik. DM'de hızlı yanıt verme. Özellikle bu işletme hesabı için çok güzel bir özellik olabilir. Yalnız kişisel hesap için de bence güzel bir özellik. Buradan arkadaşlar en sağ alttaki artıya basıyoruz ve bir çarpının bir solundaki mesaj kısmına basıyoruz. Burada anında yanıtla diye bir şey var. Buradan sağ üstten artıya basıyoruz. Buradan kısa yolu ne olsun? Ben şimdi mesela ASD yazacağım. Sonra buradan mesaja da mesela merhaba iyi günler bunun fiyatı nedir yazacağım. Örneğin bunu bir resim attığınızı düşünün ve sonra bunu yazacaksınız. Ve bunu bu kadar uzun yazmak istemiyorsunuz. Şimdi bunu yazıp sağ üstten tike basıyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anda kaydedildi. Buradan istediğiniz kadar ekleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Şimdi bunu aşağı çekelim. Şimdi buraya arkadaşlar ASD yazalım. Şöyle küçük harflerle ASD yazıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi mesaj işareti çıkıyor. Buna bir kere tıklıyoruz. Ve göndere bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı yanıt olmuş oldu. Bu bence hayatı kurtaran özelliklerden bir tanesi. Özellikle de zaman anlamında.
Geldik üçüncü özelliğimize. Üçüncü özelliği duymuş olabilirsiniz. Fakat hala duymayanlar vardır diye tahmin ediyorum. Hatta ben bunu Instagram'da bile paylaşmıştım. Şimdi burada da paylaşacağım. Özelliğimizi kısaca açıklayayım. Normal bir telefon kamerasıyla resim çektiğinizde ve onu Instagram'a attığınızda kalitesi düşüyor arkadaşlar. Bunu karşılaştırarak görebilirsiniz. Bunu biraz olsun yükseltmeyi göstereceğim size. Buradan arkadaşlar 3 çizgiye basıyoruz. Sonrasında ise ayarlara basıyoruz. Hesaba basıyoruz. Sonrasında biraz aşağı iniyoruz. Buradan arkadaşlar hücresel veri kullanım var. Buna bir kere basıyoruz. Sonra buradan veri tasarrufu genelde böyle olur. Eğer yapmadıysanız. Bu aşağıda da asla olur. Yüksek çözünürlüklü medyaya bir kere basıyoruz arkadaşlar. Burada hangisinde paylaşmak istiyorsanız, örneğin hücresel veriyle paylaşacakken sadece Wi-Fi diyebilirsiniz. Yani hücresel veriyle paylaşmak istemiyorsanız sadece Wi-Fi diyebilirsiniz. Çünkü diyelim 1 MB ile yüklüyorsa bu sefer 3 MB olabilir. Kalitesini mümkün olduğunca az düşürmeye çalışır çünkü. Örneğin benim hücresel verim çok var. Ben bunu takan birisi değilim. O zaman hücresel artı Wi-Fi'ye basıp da yapabilirsiniz. Buradan veri tasarrufunu da kapatırsanız arkadaşlar daha da iyi olabilir. <laughs> Pardon, yanlış bilgi verdim. Burada zaten açıklamasını diyor. Bunu kapatırsanız eğer videolar önceden yüklenmeyecek diyor. Instagram'da genelde şöyle bir şey oluyor. Videoyu atmaya basıyorsunuz ve video tam çözünürlüklü yüklenmeyip yükleniyor. Sonrasında ise yavaş yavaş çözünürlüklü yükleniyor ve video gelmeye başlıyor. Bunu isterseniz açıp kapatabilirsiniz. Bu çok bir fark ettirmez. Zaten açıklamasında da yazıyor. Sıradaki özelliğimiz aktif reklamlar özelliği arkadaşlar. Örneğin bir satıcıda bir reklam gördünüz. Aynı bunu bu şekilde sponsorlu yazıyor üstte. Ve beğendiğiniz bunun diğer kampanyalarını da öğrenmek istiyorsunuz. Belki size uygun daha güzel kampanyaları da var. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Şöyle arkadaşlar. Öncelikle profilin içine giriyorsunuz. Sonrasında ise arkadaşlar 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan bu hesap hakkında kısmına geliyorsunuz. Sonrasında ise burada aktif reklamlar var. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Ve biraz sonra yüklenecek ve göreceğiniz üzere aktif reklamlarını görebiliyorsunuz. Facebook'ta da olanları görebiliyorsunuz. Zaten Instagram'a reklam vermek için Facebook'a vermeniz gerekiyor. Buradan aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi markanın tüm reklamlarını bu şekilde görebiliyorsunuz. Örneğin daha demin bana çıkan reklam buydu. Yani kampanyaları bu şekilde de hızlıca öğrenebilirsiniz. Sıradaki özelliğimiz arkadaşlar önceki profil adı özelliği. Örneğin bir kişiyi takip ediyorsunuzdur. Bu kimdir anlayamadınız. Profil adı değişmiş. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Şu şekilde arkadaşlar 3 noktaya basıyoruz. Ben şu anda Cristiano Ronaldo'nun örnek göstereceğim. Cristiano Ronaldo'dan. Yine bu hesap hakkında'ya basıyoruz. Sonrasında ise yüklenmesini bekliyoruz ve önceki kullanıcı adları diyor. Buna basıyoruz ve şu anda Cristiano hiç kullanıcı adı değiştirmemiş diye gözüküyor. Örneğin bir kişiyi takip ediyorsunuzdur. Bu kimdir diye tanıyamamışsınızdır. Önceki profil adı aklınızda kalmıştır veya hesap satılmıştır. Bunu bu şekilde öğrenebilirsiniz.
Evet, galiba 6. özellikteyiz şu anda. Bunu da arkadaşlar sevebilirsiniz. Eğer çok fazla yorum geliyorsa ve bazılarını görmek istemiyorsanız bu güzel bir özellik olabilir. Yorum engelleme özelliği. Buradan arkadaşlar 3 çizgiye basıyoruz. Ayarlara basıyoruz. Sonrasında ise gizlilik kısmına geliyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise buradan yorumlar kısmına tıklıyoruz. Hemen ben tıklayayım. Burada yüklenecektir biraz sonra. Evet, şu anda yüklendi. Şu kişilerin yorumlarına izin ver kısmı var. Burada herkes var. Buna bir kere tıklayalım arkadaşlar. Burada 4 farklı seçenek var. Takipçilerin, takip ettiğin kişiler veya takip ettiklerin ve takipçilerin, bunların yorumlarına izin ver oluyor. Ben de mesela bu standart bu arada herkes olarak seçili olur. Bu özelliği de çok fazla yorum almak istemiyorsanız yapabilirsiniz. Veya istediğiniz kişilerden yorum almak için, yani takip ettiğiniz kişiler için onu da seçebilirsiniz. Bu özellik bu kadardı. Hadi geçelim sıradakine. Sıradaki özelliğimiz arkadaşlar bağlantılar özelliği. Geçmişte tıkladığınız bağlantıları çok kolay bir şekilde görebilirsiniz. Peki bu ne işimize yarar? Örneğin bir kampanyaya tıkladınız ve beğendiğiniz alacaksınız fakat o sırada bir iş oldu veya başka bir yere gittiniz veya telefonunuz kapandı. Bunu unuttunuz ve tekrardan o bağlantıyı bulamıyorsunuz. Hikayeyi atanın üstünden 24 saat geçmiş. Bu şekilde arkadaşlar çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bunu bulmak için arkadaşlar profilimizden 3 çizgiye tıklıyoruz. Sonrasında ise buradan hareketlerine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi buradan bağlantılar var. Bu arada burada sağ üstte de geçmişi gizle var. Bunun görülmesini istemiyorsanız bunu da tıklayabilirsiniz. Burada tıkladığınız tüm bağlantılar gözükecektir. Ben çok bağlantıya tıklamadığım için burada çok fazla bir şey gözükmüyor. Bu arada burada ikinci kategori olarak süre de var. Bu da Instagram'da ne kadar vakit geçirdiğinizi gösteren tablodur. Sıradaki özelliğimiz arkadaşlar yine hikaye için geliyor. Hikaye galeri özelliği. Şu anda anlamamış olabilirsiniz. Gösterince anlayacaksınız. Şimdi buradan yine artıya basıyoruz. Buradan hikayeye basıyoruz. Ve buradan kameraya basıyorum ben şu anda. Örneğin arkadaşlar bir hikaye çektiniz ve hikayede bir şey belirtmek istiyorsunuz. Örneğin ben şunu kullandım falan diye ve bunun resmini göstermek istiyorsunuz. Bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Peki nasıl? Örneğin ben şöyle bir resim çekeyim. Şu anda çektim. Şimdi aşağı doğru kaydıralım. Gördüğünüz gibi efekt kısmı geldi. Biraz aşağı inelim ve burada artılı bir işaret var. Zaten ben bunu montajda göstermişimdir, vurgulamışımdır. Ona bir kere basıyoruz arkadaşlar. Örneğin ben şöyle bir şey gösterdim. Gerçi ellerimle de bir şey göstermemişim ama örneğin şuraya koyabilirsiniz. Veya istediğiniz bir yere, şöyle bir yere, şöyle bir yere, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bunu video olarak çekseydiniz, şöyle falan gösterseydiniz bunu çok rahat bir şekilde gösterebilirdiniz. Resim olarak vurgulayabilirdiniz. Bu özelliğimiz de bu kadardı. Hadi şimdi sıradakine geçelim. Sıradaki özelliğimiz eller serbest modu. Bu gerçekten çok güzel bir mod. Normalde bir hikayeyi çekerken arkadaşlar basılı tutmanız lazım. Hatta şöyle bir örnek göstereyim. Basılı tutup ellerinizi ileri çekince zoom yapar, geri çekince de zoom out yapar. Yani zoom dışarı yapar. Bunu bıraktığınızda da hikaye biter. Şimdi bunu silelim. Şimdi ise eller serbest modunda da tamamen kamera gibi oluyor. Bastığınızda başlıyor. Bıraktığınızda, yani tekrar bastığınızda sonlanıyor ve bu gerçekten çok güzel bir özellik. Bunun için arkadaşlar şuradan alt kısmına basmanız gerekiyor ve buradan eller serbesti seçmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bastım ve şu anda başladı ve elimi böyle ileri doğru çekip geri doğru çekersem zoom in zoom out yapabiliyorum ve şu anda devam ediyor. Bırak Pardon, tekrar bastığımda da video duruyor veya video kapanıyor. Şimdi bunu da silelim, şimdi ses gelecektir size. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Eskiden sürekli basılı tutuyorduk ama bunu öğrendiğinizde bence sürekli basılı tutmayacaksınızdır. Bu gerçekten güzel bir özellik. Hadi sıradakine geçelim. Sıradaki özelliğimiz arkadaşlar yine hikaye için renkli yazı yazma özelliği. Buradan AA'ya basıyoruz veya resim çekmişsinizdir. Sonrasında ise metin ekleyeceksinizdir. Çok bir farkı yok. Şimdi örneğin ben Ahmet Nail yazayım. Hatta bunu birleşik yazayım. Şimdi bunu rengarenk yapmak istiyorum. Öncelikle geri geliyorum. Şimdi ise arkadaşlar yazının üstüne bir kere tıklıyoruz. Sonrasında ise renk kısmına geliyoruz ve buradan yazının üzerine basılı tutuyoruz. Ve buradan mesela örneğin ben ilk iki harfi seçeceğim ve bunu pembeye boyayacağım. Sonrasında ise ortadaki 3 harfi, yani sonraki 3 harfi seçip maviye boyayacağım. Sonrasında ise Nail'i de yeşile boyayacağım. Gördüğünüz gibi şu anda tamamen rengarenk oldu. Bunu tek tek de yapabilirsiniz. Yarıya bölüp de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu da gerçekten güzel bir özellik gibi duruyor. Bu özelliğimiz de bu kadardı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelebildik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu videonun part 2'si part 3'ü gelebilir. Yani bu videoyu seri yapabilirim. Eğer devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada başta dediğim gibi de videoları izleyip de lütfen abone olmamazlık yapmayın. Çünkü başta dediğim gibi de tekrardan söylemiş bulundum. Abone olmayanların oranı, izleyip de abone olmayanların oranı %80. Yani bir video 100 izleniyorsa 20 kişi abone olup izliyor, 80'i abone olmadan izliyor. Gerçekten biraz üzücü bir oran. Lütfen abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere.